Selamlar, selamlar. Nasılsınız? Umarım herkesin keyfi iyidir. Ben çok iyiyim. Ee, Ubatuba'da güzel bir dinlendim. Böyle keyfim yerine geldi. Birazcık kafa dinledim. Ee, yüzdüm, eğlendim. Bayağıdır denize girmiyordum. Ubatuba'da böyle birazcık tatil yaptım diyebilirim. Şimdi yoluma devam ediyorum. Paraty isminde bir e, sahil kasabasına geldim. Sahil şehrine geldim yine. Ubatuba, Paraty. Buradan böyle Rio'ya doğru yol almak istiyorum ama yol üzerinde de Paraty şehrini görmek istedim. Burası bir tatil e, şehri ve hikayesi olan bir şehir. Bugün elimden geldiğince sizlere etrafı göstermek istiyorum. Sokakları göstermek istiyorum. Ben çok beğendim yani. Dün geldim buraya, birazcık sokaklarda dolandım. Acayip hoşuma gitti burası yani. Hem sizlere burayı göstermek istiyorum hem de tarihinden, hikayesinden birazcık bahsetmek istiyorum. Umarım keyifli bir video olur. Bir tane şöyle poğaça aldım. Tavuklu peynirli, bir de meyve suyu aldım. yedi real yaptı. O da yaklaşık on dokuz yirmi lira gibi bir şey yapıyor. Yine kahvaltıyla başlayalım. Paraty Brezilya'da gözde bir tatil merkeziymiş. İnsanlar buraya tatil yapmaya, eğlenmeye, yüzmeye, dinlenmeye geliyorlarmış. Burada böyle en çok dikkat çeken özellik birincisi bu tarz mimari, ikincisi Arnavut kaldırımlar. Bir de Paraty Belediyesi'nin internet sitesinde Portekizce'den Türkçe'ye çevirdim. Burada altmış adet ada varmış ve üç yüz tane de sahil varmış. Yani ne kadar doğru çevirdim bilmiyorum. Valla benim çok hoşuma gitti açıkçası. Yani ben bu tarz mimariyi çok seviyorum. Biraz böyle bir Alaçatı havası da sezmedim değil burada. Bak mesela bu yol şey, araba kullanımına açık ama burası kapalı. Burası sadece turistlerin rahatça yürüyebileceği bir yol. Gayet güzel, tatlı bir şehire geldik ya.
Dediğim gibi bir tık da böyle bir Alaçatı havası sezmedim değil. Mimari yapıyı gerçekten çok güzel korumuşlar ve bu şekilde böyle rengarenk boyamaları çok ama çok farklı bir hava katmış buraya. Yani eski dönemlerde böyle miydi bilmiyorum ama şu an acayip güzel gözüküyor. Yani neden turistik bir nokta olduğunu çok iyi anlayabiliyorum şu an. Yani sırf insanlar şu sokaklarda dolanabilmek için bile buraya gelir, birkaç gün kalır, burayı ziyaret eder. Şimdi size Paraty'nin hikayesini anlatmak istiyorum. Yani bugün önemli bir turizm merkezi ama geçmişte nasıl bir yerdi, nasıl bir geçim kaynağı vardı burada, insanlar insanlar neler yapıyordu, ondan birazcık bahsetmek istiyorum. Ee, on yedinci yüzyıla kadar uzanıyormuş Paraty'nin tarihi ve o dönemde tabii burada yerliler yaşıyorlarmış. Daha sonrasında Portekizliler buraya geliyorlar ve burayı da sömürmeye başlıyorlar. İşte buradaki zenginlikleri Avrupa'ya taşımaya başlıyorlar. Nedir bu zenginlikler? Birincisi kahve ve şeker kamışı tarlalarında üretilen ürünler. Ee, şurada bir tur var, buraya hızlıca geçeyim de rahatsız etmeyeyim. İkincisi de Brezilya'nın iç kısımlarında bulunan altın madenleri. Portekizliler buraya gelip sömürmeye başladıklarında bu bölgeye bir tane liman kuruyorlar. Ve o liman Brezilya'nın en önemli, en işlek ticaret merkezlerinden biri oluyor. Bunun sebebi de şu. Brezilya'nın iç kısımlarına giden bir tane yol keşfediyorlar o dönem. Yerlilerin kullandığı bir yol ve o yol madenlere ulaşıyor. Ve o madenlerde elde ettikleri işte altınları çok rahatlıkla o yolu kullanarak bu limanlara taşıyorlar. Ve tabii kahve ve şeker kamışı tarlalarındaki ürünleri de çok rahatlıkla bu limana taşıyabiliyorlar. O yüzden işlek bir döngü oluyor burada ve çok rahatlıkla bir ticaret merkezine dönüşüyor burası. Nüfusu falan artıyor. İşte o dönemde köyken statüsü vesairesi yükseliyor. İnsanlar o şekilde güzel para kazanıyorlar. Yani buradaki baronlar iyi para kazanıyorlar. Tabii yerlileri kullanıyorlar, köleleri kullanıyorlar vesaire. Bu şekilde burayı sömürüyorlar. Ama gün geliyor farklı bölgelerde daha işlek limanlar ortaya çıkıyor ve bu liman önemini kaybediyor. Tabii buradaki altın madenleri de kurumaya başlıyor, yani tükenmeye başlıyor. Öyle olunca buranın nüfusu da azalıyor, burası önemini de kaybediyor, ticaret merkezi statüsünü de kaybediyor. Yani basit bir yer yerleşim haline geliyor burası.
Çok az insan yaşamaya başlamış bu bölgede. Çünkü sadece o yerlilerin kullandığı yol varmış. Başka bir yol yokmuş e, burada. Öyle olunca tabii burası önemini yitiriyor. bin dokuz yüz seksenlerde ise Rio ve e, Santos kıyı şeridini birbirine bağlayan bir otoyol yapıyorlar. Ve insanlar bu otoyolu kullanırken de Paraty üzerinden geliyor ve buraya da gelip gitmeye başlıyor ve şunu fark ediyorlar. Buradaki mimari yapı korunmuş. O eski dönemlerdeki mimari yapı korunmuş. Ve zaman içerisinde insanlar buraya daha çok gelip gitmeye başlıyor. Çünkü plajlar var, adalar var, mimari yapı korunmuş, güzel bir yer. Ve buradaki halkın gelir kaynağı birden tarlalardan turizme dönüyor. Ve geçimlerini turizmle sağlamaya başlıyorlar. Şu anda Brezilya'nın en önemli turizm merkezlerinden bir tanesiymiş burası. Araştırdığım kadarıyla söylüyorum. Ya valla çok tatlı bir eski şehir diyebilirim burası için. Yani rengarenk evler, pencereleri boyamışlar, kapıları boyamışlar. Güzel bir turizm merkezi. Ben de gelip görmek istedim açıkçası bu tarihi, bu hikayeyi sizlerle paylaşmak istedim. Sokaklar çok fazla dolu değil. Hava sıcak çünkü, çok sıcak hem de. O yüzden insanlar çok fazla çıkmayı tercih etmiyor. Genelde turistler böyle bir gündüz dolanıyor. Ben de video çekmek için çıktım. Hani sizlere burayı gündüz de göstermek istedim. Yoksa yani burada gündüz vakti dışarı çıkmak vallahi deli işi yani. Denize gitmiyorsanız hakikaten deli işi. Güneş kremi falan sürüyorum ama çok fazla fayda etmiyor ya. Yine de simsiyah oldum vallahi. Beyaz tenliyim bir de anında karardım. Çok değişik bir sıcağı var buranın ya. Burası da denize açılan kapı. Şurada botlar falan var. Balıkçılık herhalde devam ediyordur diye düşünüyorum yani. Çünkü her sahil kesiminde az da olsa balıkçılıkla uğraşan insanlar var. Burada da bir tane kilise var ama kapalı. Öyle bir yer. Şimdi şu tarafa doğru gidelim ya, orayı merak ettim. Ayda. Oh be, Behlül atlayışı yaptı abi. Perfecto. <laughs> Bu artık nehir mi? Nehrin kenarında. Nehir galiba burası. Aynen. Dere diyecektim ya. Nehrin kenarında böyle lokantalar var. Bu tarafta da doğru tahmin balıkçı kayıkları da var. Balıkçı tekneleri de var. Ama çoğu tur teknesi. Burada adalara tur düzenliyorlar. Bu gördüğümüz kayıkların birçoğu da, teknelerin birçoğu da adalara tur düzenliyor. Ben bir tanesinin fiyatını öğrendim. Hostelde konaklıyorum ben burada. Geceliği yüz T L'ye bir hostelde konaklıyorum. Böyle on dört kişilik bir odada kalıyorum.
Orada hostelin sahibi bana şey dedi, yani beş adaya götürüyoruz dedi. Toplamda beş saat e, aktivite sürüyor. İşte beş adayı beş saatte dolaşıyorlar. Öğle yemeği veriyoruz. Arada böyle oyunlar vesaireler bir şeyler oluyor. yüz real dedi. O da işte yaklaşık üç yüz lira gibi bir şey yapıyor. Yani iki yüz seksen üç yüz lira arası gibi bir şey yap- yapıyor olması lazım. Açıkçası beni zorlayacak bir bütçe. O yüzden ne yazık ki pas geçtim onu ama e, ya bu fiyatlardadır diye düşünüyorum böyle aktiviteler burada, turlar. Aşağı yukarı bu fiyatlardır yani. Biraz daha yükseğe de bulabilirsiniz. Belki pazarlık yaparsanız uyguna da bulabilirsiniz. Böyle aktiviteler yapmak da mümkün burada. Tabii insanlar genelde plaja gidiyorlar. Ben ama ne yazık ki video çektiğim günlerde hani böyle plaja gidip size göster, yani yüzemiyorum daha doğrusu. Plaja gidip gösteriyorum da yüzemiyorum çünkü eşyalara sahip çıkmak gerekiyor. Yani eşyaları bırakıp denize girmeye güvenemiyorum. Her ne kadar burası güvenli olsa da, güvenli olduğunu söylüyorlar e, buranın ve Ubatuba şehrinin. Ama yine de güvenmemek lazım. Tedbiri elden bırakmamak lazım. Sadece sahilleri gezip dolanıyorum. Sizlere gösteriyorum, o kadar. Turu bitiren tekneler limana dönmüş. Abiler teknelerini temizliyorlar, yarın hazırlıyorlar. Ben de günü e, batırdım sayılır yani, güneş şu tepelerin arkasından batmaya başladı. Şurada çok güzel bir görüntü oluştu daha demin. Deniz kenarında oturdum, onu izledim. E, bir, bir iki saat bir hostelde dinlenmek istedim. Çok sıcaktı ve ya zaten kimse yoktu sokaklarda. Böyle bir size gündüz gözüyle gösterdim. Bir de akşam gözüyle göstermek istedim. Bir de akşam bir tur atarız buralarda. Zaten küçük bir yer burası. Bu tur tekneleri de işte adalara giden tur tekneleri. Ne yazık ki bütçe yetersizliğinden dolayı buradaki adaları pas geçmek zorundayım.
Ama çok güzel görünüyor baksanıza, yani kasaba bu, bu şehir rengarenk, her yer rengarenk, e, tekneler rengarenk. Çok güzel bir konsept oturmuş, oturtmuşlar. Beğendim açıkçası yani. Bu kimin fikriydi böyle yapmak bilmiyorum ama gayet güzel gözüküyor yani, göze hitap ediyor.
Esse outro aqui também, ó, feito com raiz e pedra jato. Até mesmo o museu da cidade do Não é muito pouco, mas a não ser que você pague de dois e começa a colocar um milhão de coisas no caminho.
Buradaki fiyatlardan da bahsetmek istiyorum. Şu an bu eski şehir içerisindeki restoranlarda, kafelerde bir şeyler yiyip içmek isterseniz en kötü altmış reali gözden çıkarmak zorundasınız. O da işte yaklaşık yüz yetmiş lira gibi bir şey yapıyor. Yani yüz yüz yirmi reale kadar çıkıyor fiyatlar. Ee, ama buranın dışarısında işte normal halkın yaşadığı, çok yakın zaten, normal halkın yaşadığı bir bölüm var. Hemen onun içerisinde bu Eskişehir tarafı. Eskişehir dedikleri bu, e, yerleşim yeri. O halkın yediği restoranlarda, kafelerde oturursanız orada da işte yirmi reale yaklaşık elli T L civarına karnınızı öğün olarak doyurabilirsiniz. Konaklama fiyatlarına gelecek olursak otuz beş realden başlıyor. Ben iki yüz reale kadar baktım. Daha da yukarı çıkıyor. Ee, yani bu da yüz lirayla işte beş yüz altı yüz lira arasında değişiyor. Yani daha pahalıya da bulabilirsiniz. Ben otuz beş reale kalıyorum gecelik. Bir hostelde kalıyorum. on dört kişilik paylaşımlı bir oda. Oda Allah'tan büyük. Normalde mesela ben Prag'da on kişilik bir odada kalmıştım ama çok küçüktü mesela. Havasızdı ama burası on dört kişi olmasına rağmen çok geniş. Mutfağı geniş. Oturma alanı güzel. Yukarıda böyle balkonu var, hamaklar var vesaire. Gayet güzel bir hostel. İsmi de Vibe Paraty Hostel. Geceli işte otuz beş, e, real yüz T L gibi bir şey yapıyor.
Yani otuz beş realden başlıyor işte konaklamalar, artık bütçeniz ne kadarsa. Şimdi buraya geldiniz diyelim, böyle benim gibi sırt çantalısınız, hostelde kalıyorsunuz otuz beş e, real. on reale kahvaltı yaptınız diyelim, kırk beş real. on realde gün içerisinde su aldınız, içecek aldınız elli beş real. yirmi reale bir öğün akşam yemeği yediniz. Ne yaptı? yetmiş beş real. yetmiş beş realde böyle kaba taslak olarak iki yüz lira gibi bir şey yapıyor. Ha bu tabi böyle tamamen işte hostelde kalırsanız, dışarıda yerseniz e, çıkacak hesap. Daha ucuza da mal edebilirsiniz. Mesela çadırda kalırsınız, ne bileyim couchsurfing bulabiliyorsanız couchsurfing'de kalırsınız. Yemeği kendiniz pişirirsiniz. Maliyetleri düşürebilirsiniz ama hani ben e, zaten gün içerisinde aman geziyorum, işte hostelde dinleneyim, zaten hava sıcak, duşumu alayım vesaire. Ne bileyim e, dışarıdayım, hostelde yemek pişirmekle uğraşmayayım diyorsanız fiyatlar bu şekilde. Onu size hani bilgi olsun diye söylüyorum. Tabii ki fiyatları minimumda tutmak ya da maksimuma çıkarmak sizlerin elinde. Ben sadece bilgi amaçlı bunu da söylemek istedim. Daha demin bahsettiğim gibi burası o eski şehir dedikleri kısma giriyor yani bu tarafta kalıyor. Bu kısımlarda işte normal halkın yaşadığı mahalleler. Benim hostel de hemen şu ileride zaten.
Has some movement of people here that used to cross this area to make contraband of, of uh, slaves in Brazil. So after eighteen thirty, it was forbidden to bring slaves from outside of Brazil. The slavery still happened here.
Hello.
Makarnamız hazır. Marketten böyle bir paket makarna aldım. Bir hazır domates sosu aldım. Türkiye'den de böyle, e, kırmızı biber, pul biber, e, kekik getirmiştim. Onlarla da böyle birazcık süsledim, bir tat verdim. Akşam yemeğim hazır. dört buçuk reale kapattım akşam yemeğimi. İşte yarım pakette kaldı aslında, dört buçuk realden daha da uygun da işte on iki liraya kapattım diyelim. Güzel oldu, bu doyurucu oluyor, güzel oluyor. Bazen yorgunken böyle hızlıdan noodle oluyor bazen. Bazen böyle makarna oluyor, iyi gidiyor. Hmm. Güzel pişmiş. Lezzetli. Valla bu videoluk bu kadardı. Umarım keyif aldınız videodan. Yorum atarsanız, beğeni atarsanız çok sevinirim. Birazcık böyle tatil vlogu gibi oldu ama idare edin. Bana afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.